Günaydın arkadaşlar. Bugün e, buradayım. Bugün otelden izinliyim, izin günüm ama işte bir yövmeye işi var. E, ilaçlama gene. Zeytinleri ilaçlayacağız. İlaçlayacağımız bahçenin evi de burası. Adam güzel bir ev yapmış. Villa tarzı. Önünde havuzu var. Kapısı açık değil, adam daha gelmedi. İlaç almaya gitti. Böyle. Önünde havuz var. Güzel bir ev. İnşallah Allah bize de nasip eder yani. Bahçemiz de burası. Bunların hepsi ilaçlanacak. Bugün inşallah hepsini ilaçlayacağız. Arka tarafı da var komple. Ağaçtan ev yapmış, villa yapmış. Fiskiyeler çalışıyor, çimler sönüyor ama bu çimler de bizim Eco Design ekmişti zaten. Güzel olmuş yani. Öyle bakacağız. Kurbağa sesleri. Bence huzur verici. Sesimi hemen algılıyorlar, susuyorlar. İlaç bu. Bunu atıyoruz. Başladık abi ilaçlamaya. Bu ilaç böcekten, mantarlaşmadan korumak için kullanılan bir ilaç.
Gövdesini, yapraklarını komple ilaçlıyoruz yani.